Arkadaşlar merhaba. Şimdi sizlere Avcı Köşkü'nde neler çıkıyor, nasıl yapılıyor onu göstereceğim. Avcı Köşkü'ndeki bu nesneler Titan'a attığımız zıpkınlardan düşen parçalarla yapılıyor. Mesela burada Titan parçalarıyla üretebileceğimiz bir sürü kullanabileceğimiz güzel nesneler bulunmakta. Ben en çok burada şeyi kullanıyorum. Titanyum kalkan bayağı işe yarıyor bu arada. Kasırgayı kullanıyorum. İşte zıpkın zaten basıyorsunuz. İlk başta olan bir şey. Bir de zamanı durdur. Bunlar çok işime yarıyor. Çok da güzel oluyor. Tabii Titan parçaları bulmak lazım. Onun için de her Titan'da zıpkın kullanmamız gerekiyor. Takımdaki herkes de kullanması lazım. Öyle bir iki tane atınca çok fazla düşmüyor zaten. Haberiniz olsun. Ve bunlar da bu şekilde hani ne gerekiyor diye tek tek hepsinin içine girip çıktım. En azından bir fikriniz olur, görmüş olursunuz diye düşündüm. Bu arada demirhanede de hortumu kullanıyorum Titan'da. Çok işe yarıyor. Şu an üretecek malzemem pek fazla yok ama olanları sürekli kullanıyorum zaten. Genelde öyle oluyor. Bu arada arkadaşlar ben kahramanları genelde güçlerine göre düzenliyorum. Mesela şu şekilde. Aşağı doğru baktığımızda işte sarı, yeşil birçok kahramanımız şu anda iyi durumda aslında da. Ama yeni gelenleri de yani bakıyorum, basıyorum işte sonuçta geliştirecek fazla bir kahraman kalmadığı için geliştiriyorum, bakıyorum hoşuma gitmezse başka bir kahramanı yediriyorum yani. Ama şu anki kahramanlar benim için bu seviyede. Aslında her biri de farklı özelliklere sahip ama yine de işin içerisinde işe yarayacak çok güzel 3 yıldız, 4 yıldız, 5 yıldız kahramanlar var. Bana mesela bazıları için ya boşuna basma diyenler de oldu ama işe yarıyor abi kesinlikle. Mesela bu. Bunu genelde her gelen yedirmiştir. Ben deneyeceğim, bilmiyorum. Belki ben de yedireceğim ama bir deneyeceğim yani. Bakalım nasıl olacak. Bu arada bir tane baskın savaşı yapalım. Rastgele. Öylesine atayım hadi. Bakalım ne olacak. Keşke kırmızıyı seçseydim. Evet, keşke kırmızıyı seçseymişim. <laughs> Bayağı iyi olurmuş yani. Neyse. Muhtemelen yenileceğiz ama olsun, en azından denemiş olacağız.
Yani şu Wukong'da Titan'da çok iyi ama savaşta maalesef kaybettirebiliyor. Wukong'u aslında sadece Titan'da kullanmak lazım. Arkadaşlar bu arada oyunla ilgili sorularınız olursa lütfen yorum kısmına yazın. Ben de bilmiyorsam bile onunla ilgili bir şeyi en azından sorar, araştırır, sizlere iletirim ya da onunla ilgili bir video çekerim. Bu atacağım ikinci video. Birinci video zaten tamamen sessiz bir videoydu. En azından açılmamış olan şeyleri, Avcı Köşkü, işte simya olmayanlar için böyle bir tek tek video çekeceğim. Görüşürüz.